Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İçimizden Biri dizisinin kilisede düğünleri var arkadaşlar. Adem ve Havva'nın kilisede olan düğünlerinin en özel görüntülerini, en güzel paylaşımlarını izlemeye hazır mısınız arkadaşlar? Bu akşamı heyecanla beklediğimiz dizimizin en meraklı bölümlerinin en güzel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.